Hoş geldiniz. Bugün kış aylarının vitamin deposu soğan çorbasıyla geldim. İnanılmaz lezzetli bir çorba. Ben de rahatsızım ve e, bu çorbayla vitamin depoladığımı düşünüyorum. Malzemelerim iki yemek kaşığı tereyağı, üç yemek kaşığı un, iki orta boy soğan. E, benim soğanım küçüktü, üç adet kullandım. E, tuz ve bir buçuk çay kaşığı karabiber kullandım. Soğanımı dörde bölüp ay şeklinde ince ince doğradım. Tereyağımla birlikte tencereme alıp kavurmaya başladım. İyice kavrulduktan sonra içerisine üç yemek kaşığı unumu ekledim. Unumuzu kokusu çıkıncaya kadar kavurmaya devam ediyoruz. İyice kavrulduktan sonra içerisine tuzumuzu ve karabiberimizi ekliyoruz. Karabiber ve tuzu ekledikten sonra biraz daha kavurmaya devam edip daha sonra suyumuzu ekleyeceğiz. Ben toplamda sekiz buçuk iki yüz milim su bardağı ölçüsüyle su ekledim. Yalnız dikkat etmeniz gereken konu suyun, e, soğuk olması. Çünkü unla soğanı kavurduk. Topaklanmaması için soğuk su kullandım. Suyumuzu da ekledikten sonra, e, kaynayıncaya kadar yüksek ateşte karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra, e, ocağımızı kısık ateşte çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Ortalama on on beş dakika daha kaynadıktan sonra çorbamız hazır. E, topaklanan soğanlarımızı kaşığımızla güzelce ezip iyice kendini bırakmasını sağlıyoruz. Gerçekten vitamin deposu ve, e, çocukların bile karabiberini siz damağınıza göre ayarlarsınız ya da çocuklarınızın damağına göre ayarlarsınız. Vitamin deposu dolu bir çorba. İçtikten sonra gerçekten çok iyi hissettiğinizi fark edeceksiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım beğeneceğiniz bir çorba olur. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Beni takip etmeyi, beğenirseniz tariflerimi, bildirimleri açıp abone olmanızı rica ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.